Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox oynayacağız. Değil mi Zeynep?
Emir Sami de doğacak, ben tabletten. Emir Sami'nin tableti var ama buradan oynuyor.
Evet. Evet, ben bilgisayardan oynuyorum çünkü video çekmek için.
Kimi kömeyelim?
He?
Kimi kıracağız dedim.
<laughs> Tamam arkadaşlar, biz videoyu durduralım.
<laughs> Kimi kıracağız?
Açılınca hemen açarız. Bay bay.
Tamam.
Bay bay. Değil değil.
Bay bay.
Bay bay bay. Değil ya.
Bay bay.
Geldik arkadaşlar.
Evet.
Hemen Broken Bones dört mü beş mi altı mı neyse.
Ben biliyorum.
dört sanki bu. Evet dört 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 dört.
Bunun ikincisi var mı?
Var.
Oynayalım mı ikinci?
Yok tamam, ikinci güzel değil. Ben oynadım da. Ya ben en yükseklere çıktıydım.
Hmm.
Bir şey olmaz. Ben senin yanına gelirim. Tamam mı? Bakın arkadaşlar, ben beşinci yerdeyim. Buradan bir atlayayım mı?
Atlayın.
Atlayalım.
Ya. Atla.
Baksanıza arkadaşlar şuna.
Çok beşinci.
Niye kasıyor lan bu?
Eğlence yok ya.
Ha, internet.
Kapıyı açmak gerek.
Arkadaşlar ben interneti kapatıp geri geleyim. Açacağım geri. Çünkü çok kasıyor.
Belki
Of, tamam yine taşa çarptık.
belki nasıl
Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Çok az, çok fazla kasıyor. Ben hemen şey yapacağım arkadaşlar.
şimdi atlatacağım.
üç. İyileşti arkadaşlar. Oyun iyileşti. Hemen. Değil mi Zeynep? Oyun iyileşti.
Oyun, oyun iyileşti ne demek?
Dur ben. Oyun iyileşti yani oyun kendine geldi. Biraz kasıyor olabilir, ondan olacak o kadar. O kadar olmazsa biz ne yapacağız ya? O kadar olacak.
Aa, senin aynı atladığını gördüm. Bak ben buradaki dansın gördüm.
Of.
Sen tam oradasın.
Oy, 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 hadi çarp çarp çarp.
Aa,
Uf.
oy.
Oy.
Boyu halamayacak mı?
Oyunu kırılmış bile Zeynep çoktan. Oy.
Oy. Ay.
Oy.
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 Bu daha çok kötü. Ayakları acımıştı.
Oy. Oy.
Of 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 of.
Sürünüyor oy. Zeynep boynu.
Of.
<laughs> Boynu gitti.
Ben bakamayacağım seni. Seni çok iyi.
Adamın ayağı kırıldı ya. Ay.
Aa, ben hala buradayım. Sonra boya bak sen. Tamam mı?
Lan lan ben hala sürükleniyorum. Bir şey olduğu yok ki. Hala sürükleniyorum ben. Of, adam çok kötü çarptı taşı.
Ne yaptım?
Ne yaptın?
Ben ne yaptım? Ay ay çok kötü çok kötü.
A, B, Yo, Dum, Aktaslar. Atladım.
yüz yirmi dokuz.
Tam oradayım.
Kemik kırdım.
Ay. Ay. Han çıktı hep. Oy oy oy.
Oha Zeynep şuna bak.
Oyo. Oyo oyo.
Her yere gitmiş. Boynu da bir şey olmuş bak kafası. Dur Zeynep sen neredesin abi? Senin yerine bakalım. Sen neredesin? Ona göre senin yanına geleceğim ben.
Üçteyim üç.
Emin misin? Sen eminsin. Evet üçteymiş. Al. Bana bak. Bak. Bana bak. Bana. Zeynep'le ilk videom olabilir.
Tamam.
Milir.
Arkadaşlarım beni çağırdı.
Yok Zeynep burası daha iyi yani. Hı. Bu arada üç daha iyi beşten. Baksana da şuna. Direkt yirmi dokuz kemik. yüz tane daha kemik kırsam tamamdır bu iş.
Oy.
Bak şimdi. Of.
Oy.
Ah. Ah. Bu kadar. İşte bu kadar iyi.
Ben tam buradayım.
Ha, ben şurada kaldım, sen şurada. Dodulana beni bana istek attı. Dodunullah. Kaç param var? yüz on iki bin.
Ee,
Benimse seksen sekiz bin. Ne yapıyorsun Zeynep? Benden niye geliyorsun abi? Ben de gelme ya. Duduf duf duduf. Duduf duf duduf. Oy.
bak kapısı.
Kafası zarar almış. Hasar almış.
Bak. Çok kötü.
Boynu kırılmış Zeynep.
Evet.
Oy oy.
Oo, bakamayacağım ben seninkine. Seninki daha çok güçlü.
Adam taşın içine girdi lan.
Şuna bak. Ay bunu bunu bunu.
Zeynep benimkine bak. Benimkine bak.
Birazcık bakayım kalmışım.
Adamı öldürdük. Zeynep adamı öldürdük lan.
Bence de öldürdüm.
Ben en yüksekte oynayayım mı?
Evet sen de benim anlamadan.
Ay dur çok şey yapıyorum. Oy. Ay. Evet bu sefer kötü oldu. elli dokuz kemik kırmışız. Aga be. Aa gidiyor. Aha da gidiyor. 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 Gittik be. Oley be.
Aa, bakın.
Of. Zeynep abi ne yapıyorsun?
Evet.
Of.
Ay.
Zeynep oyunu kırıldı ama adamın.
Kimin?
Senin adamın. Ece YouTuber Y T kim o ya?
Ay. Bacağım. Bacağım.
Oğlum bana niye gösterdin sen? Aa ben zıplayabiliyorum bak.
Bacağım. Bacağım.
Ah galiba. Neyse.
Çok komik oldu.
Oha.
Ben daha çok kırdım.
Ben daha çok kırdım.
Ben, ben, ben.
Ben, ben, ben.
Ben sana daha iyi hocam.
Çekil. Çekil. Bak bu sefer ne yapacağım bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Uf. Ama on iki kemik kırıldı. Aga be. Hep aga be de.
Aga be.
Aga be de. Aga be ne anlamıyor benim.
Çok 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 komik.
Hı hı.
Aferin.
Baksana benimki.
Anne, bir, iki, evet. Ha, tamam.
Hadi.
Yavrum biraz sadece.
Ne diyorsun sen?
Ama videoda söyledim.
Uy. Bir şey olmaz. Ben biliyorum ama yine de. Orayı kesilecek yer yok bizde. Ben bilmiyorum ki nasıl kesiliyor.
Bence de.
Hep o montaj ağam yaptı benim.
Abisinden bahsediyor ama
Ağam göremiyorum ya.
anlayın.
Ben görünmüyorum hem. Hem göremiyorum hem ben görünmüyorum. Abi. Etme ya. Çok kötü kasıyor ya. Ne oldu buna?
Ben söylemem.
İnterneti kapatıp geri açalım. Geldik arkadaşlar. Ne sonu ya? Ne sonu?
Sonuna.
Geldik arkadaşlar. Bu videonun
Sonuna. Sonuna.
totuna. Sosu. Sos. Ya bu sefer kafası çok kötü olmuş.
Ben evet.
Ve ben buradan atlayacağım.
Tamam tamam.
Uf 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 of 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 of.
Abi yalnız
Arkadaşlar bu arada adımı göstereyim.
abi ben, ben çıkabilirim.
Oh yeah. Arkadaşlar adım Oh yeah.
Videoda.
Videodasınız.
He. Tamam baba ben yok.
Kulaktan geçer. Konuşmayın. Azar azar.
Tamam.
Bitirin videonuzu.
Tamam. Gidip kapıyı kapatalım.
Bir dakika.
Kapıyı kapatsana.
Nereye
Nerelere çıktın sen ya? Seni en arkaya geri atacak, haberin olsun.
Ya bu. Ben zaten buradaydım. Ben zaten buradaydım. Sonra bunu aldım. Şuradan buraya atladım. Sonra aşağı indim.
Hani ya?
Sana göstereyim mi?
Arkadaşlar bu arada adım O Y oğlum yüz yirmi üç.
Ben. Ay, ama benim oyunum bozuldu.
Dür.
Oradan atlayacağım. Öyle değil. Şapşal. Şuradan.
Öyle değil, şapşal. Kazanırım.
Oh no.
Basketbola da gittim şimdi.
Atlayayım.
Adım O Y oğlum yüz yirmi üç. Şurada var yedinci sırada. yedinci sıranın altında.
Ben tam şurada değil mi? Arkaya çıkayım. Bak şurada var ya, oradan gideceğim. Sonra atlayacağım. Sonra aşağıda olacağım.
Lan burası neresi?
Sen bir hat sokaktasın. Ben bir hat aşağıdayım. Neden biliyor musun? Çünkü aşağıya indim. Ben inerim burada.
Hadi suya gidelim. Su, su, su. Bize su lazım. Su.
Yalnız sen derken biraz işlerimizin içine gidemez.
Giderim. Buradan atsana şapşik.
Ben zaten buradayım.
Yani ben en yükseğe çıkıyorum abi. Çıkıyorum.
Kalan var mı benim?
Yok. Keşke buna gidebilsek ama. Ben niye üçe git ikiye gittim lan? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Ben oradayım, ikideyim. Ben de senin yanındayım.
Sen üçtesin. Of of of. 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 Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi hadi. Of. Of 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 of. Hadi hadi hadi. Aa.
Bundan sonra başladım.
Asalmış. Bırakırken en sonuna çıktım.
Bak ben neredeyim? Ben yedideyim, sen dörttesin daha.
Oynamayacağım. Sen nasıl bırakıp.
Hayır gitmedim, ben senin aynı yerdeyim. Bak.
Başını anladım ama.
Bak.
Atla atla.
Bak buradayım.
Hadi atlama.
Niye?
Atlama. Heh. Oy atla.
Aa.
Ha.
Hadi atlayalım ikimiz de.
Aynı anda.
Hadi üç, iki, bir.
İki. Aa.
Hadi Zeynep atla. üç, iki, bir.
Bir. Ya.
<laughs> Tamam hadi. üç, iki, bir. Gittim.
Atlayamadım ama.
Oh kafayı vurdu. Manyak ya.
Ay.
Ay. Bakın kızım. on altı. on dokuz. Benim en fazla sayabildiği sayı. Ben kırk beş.
Sen daha çok fazlasın.
Arkadaşlar artık videomuzu bitirelim burada. Değil mi Zeynep?
Sonra da o, o benim en sevdiğim oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Bir kere en yüksekten atlayayım arkadaşlar sizin için. Sonra bir kere de Zeynep atlasın. En yüksekten değil mi Zeynep?
Ama ben atlayamam.
Sadece bununla yürüyeceksin böyle, atlayacaksın sonra. Sonra buna zıplayıp basacaksın. Atla arkadaşlar, atlıyorum. Atladım gitti. İlk ben oy direkt elli kemik. elli yedi direkt burada kaldım lan. Ha, tamam kalmadım.
Atlayayım sandım.
Gidiyorum. He?
Atlayacağım.
Kaldık ya. O zaman
Yok.
kendi taktiklerimizle. Benim içimde ortaya alan ne?
Adam öldü, adam öldü, öldü. Tamam.
Hani?
Ben.
Ana dışarı çık. Ama değmedi. Değdi. Değdi, suya gittim. Of değdi, hem de çok iyi değdi. Değdi.
Ya.
Şimdi Zeynep atlasın bir kere.
Oo. Bak ayak gitti. Kafa.
Kafa gitti.
Kafa. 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 Kafa gitti. İlk ayak gitti sonra.
Hadi Zeynep sen şuradan atlamak ister misin?
Atladım.
Şuradan.
Evet.
Anne tek yalnız burası değil mi?
Aha.
Ay anne.
Anne. Geldik.
Ver burası burası.
Burası burası. Burası burası. Burası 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 burası.
Olmuyor ki.
Tamam. Hadi atla.
Ver.
Dur. Atla. Şuna bas. Hadi bakalım bırak. Bırak. Böyle böyle yap böyle. Hah. Bas. Buna basılı tut şimdi. Ne yaptın? En akıllı senin. Çok hızlı çok hızlı.
Ha. Ay bakamayacağım.
Zeynep boyuna iğne yap. Tamam tamam. Tamam. Ya tamam, bak yapma ya. Ya arkadaşlar hiçbir şey göremedi ya. Hiçbir şey göremediler. Bir daha yapacağız.
Ya ne yapacağım? Hepinize hepinize.
Geliyoruz. Geliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar, biz videoyu kapatıyoruz. Geliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.